Herkese merhaba sevgili çocuklar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim yepyeni bir çalışma sayfam var. İsterseniz bu çalışma sayfasını nasıl hazırladığımı sizlere anlatabilirim. İlk olarak sayfamın istediğim yerlerine karşılıklı gelecek şekilde ikişerli çizgiler çiziyorum. Bakın, bir çizgi burada, bir çizgi burada. Karşılıklı geldi bu çizgilerim. Yine aynı şekilde karşılıklı olacak iki tane çizgim daha burada ve burada da iki tane çizgim var ve burada da iki tane karşılıklı duran çizgilerim var. Bu çizgilerimin içine yine tam birbirlerinin karşısına gelecek şekilde renkli renkli noktalar ekledim. Bu noktaları birbirine ulaştırarak bir çizgi çalışması yapacağız. Başlayalım mı hep birlikte? İlk olarak pembe kısımdan başlamak istiyorum. Pembe kalemimi aldım ve en üst çizgimden başlıyorum yapmaya. Bakın. Tam karşısındaki noktayla eşleştiriyorum. Ve düz bir çizgi elde ediyorum. İşte oldu. Sıra yeşilde. Tam karşısındaki noktayla eşleştiriyorum arkadaşlar. Ve bakın, bu çizgimin adı düz çizgi değil mi? Dalgalı ya da zikzaklı bir görüntüsü yok. Dümdüz bir görüntüsü var. O yüzden bunun adı düz çizgi. İşte oldu. Burada da yeşil çizgilerim oldu. Şimdi alt kısımda kırmızı çizgilerim var. Hemen onları tamamlayacağım. Tam karşısındaki noktayla eşleştiriyorum. Noktaların yerlerini sakın karıştırmayın, tamam mı? İşte bu da bitti. Ve son olarak mavi noktalarım kaldı. Mavi noktalarımı da mavi kalemimle birbirlerine ulaştırıyorum ve düz çizgilerimi çizerek elde ediyorum. İşte oldu. Bitmek üzere. Ve bitti. Bakın, rengarenk dümdüz çizgilerim oldu, gördünüz mü? İsterseniz siz de evinizde böyle bir çalışma sayfası hazırlayarak bunun gibi düz çizgiler ya da farklı çizgi teknikleri deneyebilirsiniz. Çok merak ediyorum sizin neler yapacağınızı. Umarım çok eğlenirsiniz. Hoşça kalın.